Bin sefer zulme uğrasan da bir sefer zalim olma diye bizim pirimizin burada bize nasihatı var.
Allah, aşk ile, aşk ile, aşk ile, ya Allah, aşk ile. İnşallah.
Bütün esas oruç 10 gün olarak kabul ediliyor ama biz Anadolu Alevileri 12 imamların yüzü, dedemin dediği gibi 12 imamların yüzüsü hürmetine 12 gün yasa gireriz. Kerbela olayından önce bazı masumlarımızın şehit edilmesi var. Masum-i Pak diyoruz. Biz onlar için de 3 gün mateme gireriz. Fatma anamızın evlatları olduğu için kainatın nuru, cennetin seyidesi Fatma anamız için de bacılarımız bir gün önceden tutar ve toplam 16 günü var. Biz oruçları Allah için tutarız. Matemi Ehl-i Beyt ve hanımlar için tutarız.
Şehit düşmüş Şahit Merdan, Şah Hüseyin, Vah Hüseyin. Şehit düşmüş Şahit Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Kerbela'da biter yoncalar, boyu uzun
Zalimlere fırsat verme, kötüleri ıslah eyle ya Rabbi. Erhak Muhammed Ali cümlemizin yardımcısı, gözcüsü, bekçisi olsun. Lokmalarımız, niyazlarımız, ibadetlerimiz, matemlerimiz dergâh-ı izzetinde kabul olsun. Duası benden, kabulü Allah'tan olsun. Gerçeği ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Vergimizi veriyoruz, her şeyi yapıyoruz ama devletimiz bizi ikinci sınıf vatandaş görüyor. Bizi dışlıyor, cemevlerimizi tanımıyor. Cem evlerimizi tanımadığı için biz cemevlerimizi dernek bünyesinde açıyoruz. Örneğin burası Pir Sultan Abdal Kültür Derneği cemevi olarak geçiyor.
Bizim ibadethanemiz kabul edilmiyor. Camiye gel diyor. Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetinde cami varsa buyursun, ben gideyim camiye gideyim. Cemevi de yoktur. Bak ben de kabul ediyorum. Mescit vardır. Mescitte ne yapılıyordu Resulullah'ın zamanında? Yemek veriliyordu, ders veriliyordu, insan hakları orada konuşuluyordu, barış sağlanıyordu. Ondan sonra ibadet ediliyordu. Biz ne yapıyoruz? Aynı şeyi yapıyoruz.
Biz Alevi inanç önderi olarak, seyidi olarak şunu sormak istiyoruz. Sizler Allah'ın birliğine, mukaddes kitaplarına, Resullerine inanmış, iman getirmiş olsaydınız yaşamınızda iyilik olurdu, güzellik olurdu. Ne var? Kin var, nefret var, kan var, buğz var, yalan var, adavet var, kul hakkı var. Nasıl inanmaktır bu? Bu nasıl bir sistemdir? Onun için akıl boyutu esastır. Daha evvelden de söylemişlerdi. Aklın olduğu yerde İslam vardı. Biraz evvelki ifadelere dayanarak söylüyorum. Aklın olmadığı yerde günümüzdeki Müslüman vardır.
Bizim sistemimizde eşitlik sistemi olduğu için bazı kapital para babalarının işine gelmiyor. Zevk-ı sefaya dalanların işine gelmiyor. Saltanat peşinde koşanların işine gelmiyor. Hazreti Muhammed'in sofrasında hiç 3 tabak yemek olduğunu bir kişi çıkıp söyleyebilir mi? Ama sofra donatıyor, kuş sütü eksik. Ama öbür tarafta komşusu acından ölüyor. Var mı böyle bir insan?
Çöpte ekmek arıyor.
Var mı böyle bir Müslümanlık? Var mı böyle bir insanlık? Hiç böyle bir şey yoktur. Ama bizim sistemimizde böyle bir şey yok. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kendi ihtiyacından fazlasını senden daha kötü durumda olanlara vermek mecburiyetindesin. Ehl-i Beyt'in hepsi gece aç yatmıştır. Kendi yiyeceklerini kendisinden daha kötü durumda olanlara vermiştir.
Bu böyle devam etmez, böyle sürmez. Yani sonuç itibariyle biz bundan 30 sene evvel, 20 sene evvel Alevi demeye cesaretimiz yoktu. O söylemi kullanamazdık. Ama günümüzde bakın mekanlarımız var, yerlerimiz var. Bu yasal gelecek, bu olacak. Biz bu umudu taşıyoruz ve iyi niyetli hareket ediyoruz. Bizim bu, beklentimiz bu.
Allah Allah.
Allah Allah.
Şahı velayette dost dost olmuşuz yakın.
Ya Ali ya Ali.
Mezhebi Caferi sağ kuvvetim. Allah dost eyvallah peymana geldim. Allah dost eyvallah peymana geldim.
Allah Allah.
Yüzüm yerde özüm, darda durmuşam, darda durmuşam.
Allah Allah.
Muhammed Ali'ye dost dost ikrar vermişem. Safgahı kufrani anda görmüşem.
Allah Allah.
İçip kana kana destana geldim. İçip kana kana.
Ya Muhammed ya Ali.
Dar çeken didar göre, didar gören cehennem narı görmeye, sofralar sefaya var. Rahat oturun canlar.